Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili öğrenciler, saygıdeğer Erdek halkı, değerli basın mensupları. Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümü çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, programı arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, çelenk sunma töreninin sona ermesi. Çelenklerin sunulması. Kaymakamlık çelengi arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengi arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim. Binlerce yıl önce demir dağları delen, adını taşlara yazan, kökü binlerce yıl ötesine uzanan ulusumuz bir rüzgar bekliyordu. Bu rüzgar Cumhuriyet rüzgarıydı. Özgürlük rüzgarıydı. 29 Ekim 1923'te beklenen rüzgar esti. İşte o an Türk'ün kaderi değişti. Şimdi sizleri Kurtuluş Savaşı Kumandanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere vatanımızın her karış toprağını kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar, bayrak filaman.
Dikkat!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter son ocak, o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra öder hakkını, Hakka tapan milletimin istiklal.
Bayrak flama indir.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında TCG Edincik Gemisi 28 Ekim 13.00 ile 30 Ekim 08.00 saatleri arasında Erdek Şehir İskelesi'nde halkın ziyaretine açılacaktır. Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında bugün saat 14.00'da halkımızın katılımıyla bisiklet turu gerçekleştirilecektir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.